Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Eylül ayına özel aile falı olsun istedim. Eylül ayına aile falları ile devam ediyoruz. Çünkü bu içerik de çok isteniyor. Şimdi e, öncelikle iyi bir rehberlik sunabilmeyi diliyorum. Sonrasında gönlünüzden geçen her ne varsa bu fincanda çıkmasını diliyorum. Evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz bu falı. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz sevgili koçlar. Ayrıca yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye çok sevilen melek kartlarımdan bir de melek mesajı çekeceğim. Fakat fal yorumumdan sonra yorumlayacağımı da yine her zaman olduğu gibi belirtmek isterim. Ben kartlarımı sizler niyetiyle şöyle bir karıştırıyorum. Ama yine sizler de kartlarıma lütfen konsantre olmayı ihmal etmeyin. Ve bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecek. Şöyle kartınızı çektim. Fincanımın arkasına bıraktım. Dediğim gibi fal yorumumdan sonra sizler için yorumlayacağım efendim. Herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Hemen anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor sevgili koçlar. Unutmayın ki evliyseniz eşinizle ilgili, eşinizin ailesiyle ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz bu falı. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz. Şimdi bakın, İçiniz böyle çok dalgalanıp duruluyor. Ee, Eylül ayında e, belki bazı sorunlar böyle bir gündeme gelebilir ama bu sorunlar her şeyden önce çözülemeyecek ya da aşılamayacak şeyler değil. Onu söylemek istiyorum. Fakat yeni sorunlar gündeme gelebilir. Yani örneğin e, örnek veriyorum şu anda kardeşinizle ilgili böyle kardeşiniz vardır. Onunla ilgili e, bir sıkıntı doğabilir. Onun hayatıyla ilgili e, evladınız vardır. Onun işte okulu, onun işiyle ilgili böyle bir e, problem olabilir. Ama tekrar ediyorum, altını çiziyorum. E, bu sorunlar çözülemeyecek şeyler değil. Fakat sizi böyle bir birkaç gün zorlar, birkaç gün böyle kafaya takarsınız, birkaç gün böyle bir dalgalanıp durulursunuz gibi görünüyor. Ama e, gerçekten büyük bir problem gibi durmuyor. Sadece belki de sizin Fazla düşkün olduğunuz için, örneğin dediğim gibi yine e, anne, baba, eş, evlat, kardeş, yani e, fazla düşkün e, yapıda olduğunuz için belki de bu kadar sizi sarsacak. Yani hatta o problemi yaşayan insan bile değil de e, siz ondan daha fazla sarsılacaksınız diyebilirim. Ama kesinlikle çözülecek, kesinlikle hallolacak. Bunu da e, söylemeden geçmeyelim. Bunun yanı sıra bakın çok dedikodu var yapılan sevgili koç burçları. Şimdi e, hepimiz için yapılıyordur eminim. E, yeri geliyor biz de açıkçası birileri için dedikodu yapabiliyoruz. E, ama bu böyle bir şey değil. Yani bu böyle hani e, üstünkörü bir dedikodu değil. Yani bir e, bir kişi var özellikle sizinle, size takıntılı, yani size böyle kafayı takmış e, ve sizinle ilgili hani böyle iftiraya kadar e, gidecek konuşmalar yapabilir. Size ona asla uymamanızı tavsiye ediyorum. Ona asla kale almamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bakın bu kişi kimle ne konuşuyorsa zaten o konuştuğu kişiler de onu kale almıyor. Yani kendi çapında bir şeyler yapıyor. Ee, bir böyle dedikodu, bir iftira, bir şeyler atmaya çalışıyor ama dediğim gibi o konuştuğu kişiler bile onu kale almıyor sevgili koçlar. Bunun yanı sıra bakın burada e, yeni bir hane, yani e, evinizi mi taşımak istiyorsunuz, evden mi ayrılmak istiyorsunuz, e, yeni bir ev mi almak istiyorsunuz bilemem ama bir yeni hane durumu var. Böyle planları olanların da e, yine Eylül ayında desteklendiğini söyleyebilirim. Yeni eve çıkmak, yeni bir ev almak vesaire, yani evle, yaşam alanıyla ilgili planları olanlar planlarını tıkır tıkır Eylül ayında işletecekler gibi duruyor Allah'ın izniyle. Ve bakın bu başta söylediğim bazı sorunlar böyle türeyebilir, bu durum sizi biraz sarsabilir dedim ya, ama çözülecek dedim. Bakın şu anda fark ediyorum ki o sorun çözüldükten sonra bir kutlamanız var. Yani artık kendi içinizde ya da böyle aile içinde e, ufak, tabii kutlama dediğimizde illaki böyle aman şampanyalar <laughs> patlatmak vesaire değil. Yani belki aile içinde bir yemek, belki e, birini sevindirerek e, kendi içinizde bir kutlama yapmak. Böyle bir durumda Allah'ın izniyle söz konusu sevgili koçlar diyorum ve hemen tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyorum ben hep? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. <clears throat> Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izlesinler ki daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakınız bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin. Eski aboneler bu hatırlatmamdan sıkıldılar.
Aramıza günden güne yeni arkadaşlar katılıyor sevgili koç burçları. O sebeple e, her defasında söylüyorum ve tabak akarken yapıyorum bunu ki sizlerin de vaktini çalmayayım. Şimdi böyle tabağı size yaklaştırdım, anlayan arkadaşlar fikir sahibi olsunlar diye. Hemen yine tabağı önüme alarak devam etmek istiyorum. Ee, bakın böyle e, inat biri var ailede. Yani gerçekten inat, inatçı, e, dediğim dedik biri var. Bir konu üzerinde yine Eylül ayında e, sizinle bir inatlaşabilir. Bir inat, ne derler ona, ayak direme derler. Böyle bir ayak direyebilir. E, ama siz onun hakkından geliyorsunuz. Yani hangi konuda e, şey yapıyorsa, inat yapıyorsa e, ya da hangi konuda sizinle inatlaşacaksa siz hani e, o, onun o inadını kıracaksınız. Zaten e, hani böyle gerekli gereksiz her şeyde inat yapan bir tip gibi. Yani hani bazen herkes inatçı olabilir. Hepimiz inat e, yapıyoruz. Fakat e, hani bu böyle gerekli gereksiz her şeyi inada çeviren biri gibi. Bu <laughs> süreçte Eylül ayında e, bu aile bireyinin hakkından geliyorsunuz. Onun o inadını kırıyorsunuz sevgili koç burçları. Bunu söyleyebilirim. Bakın e, aileden uzak yaşıyorsanız ya da aileyle birlikte bir yolculuk planınız varsa bu yolculuk gerçekleşir. Yani aileden uzak yaşıyorsanız o yolculuk yüksek ihtimalle aile yanına olur. Örneğin evlisinizdir ya da e, şehir dışında işinizdir, e, okuyorsunuzdur vesaire. Eylül ayında aileyle bir araya gelmek için bir yola çıkmak ya da aileyle birlikte gidilecek bir yolculuk. Yani yine şehir dışında bir tatil olabilir, birinin bir düğünü olabilir, oraya gitmeniz gerekebilir vesaire vesaire. Böyle de aileyle ilgili bir yol durumu da var. Böyle planları olanların da önü ve yolu açık görünüyor. Tabii ki nazar enerjiniz var. E, olmaz <laughs> olur mu? E, hemen hemen her içerikte, hemen hemen her burca çıkıyor zaten. Sizin de yine üzerinizde bir çift göz var ki e, hakikaten böyle kötünüzü isteyen türden, belki de o biraz önce bahsettiğimiz dedikodunuzu da yapan kişi aynı kişi olabilir. Çok e, negatif enerji e, salgılıyor üzerinize adeta. Bunu söylemeden geçmek istemedim. Ona karşı lütfen enerjisel olarak kendinizi koruyun sevgili koç burçları. Çünkü sıkıntılı bir e, enerjisi var. Bilginiz olsun diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek kartı çektim. Elbette ki kartınızı açacağım ama açmadan önce Minicik bir hatırlatma ve bilgilendirme yapacağım. Öncelikle videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için realde de beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olur. Hatta bunu bana yorumlarda yazarsanız ilk defa karşılaştık diye yine çok mutlu olurum. Ee, hem bu böyle videoların devamı için gerekli motivasyonu elde ederim. Hem de aramızdaki alma verme dengemizi de sağlamış oluruz sevgili koçlar. Bunun yanı sıra bilgilendirme dediğimse şudur ki benim birebir yaptığım enerji çalışmaları, sevgi bağı çalışmaları var, şifa çalışmaları var ki çok başarılı çalışmalar bunlar. Geri dönüşleri Telveci Kız Instagram hesabımda paylaşıyorum. Tam karşınızda duruyor. Göz atarak fikir sahibi olabilirsiniz. Ve bu çalışmalardan ya da bu çalışmalardan birinden ben de istiyorum diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi vaktinizi aldım, özür diliyorum ama benim de sesimi duyurabileceğim, işlerimi paylaşabileceğim tek alan burası olduğu için bunu yapmak zorundaydım. Sıkılıyorsunuz biliyorum ama affınıza sığınıyorum efendim. Bu arada melek mesajınızı da açmış bulunuyorum. Yolun açık diyor size melekler, daha ne desin. Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi. Şimdi gelebilecek en güzel kartlardan biri. Ben bu o, kartı çok seviyorum. Yani olumlama mesajları arasında en iyilerinden biridir. Şimdi sizin de yolunuzun açık olduğunu, hedeflerinize, hayallerinize, isteklerinize doğru adeta uçarak ilerlediğinizi söylüyor. Dediğim gibi ben siz sevgili koçlar için çok mutlu oldum. Eminim ki sizler de mutlu olmuşsunuzdur. Burada olup beni izleyip dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için, bana sabrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.